Şu ölü tercih nedir? Tercih ölür mü? <laughs> Nedir bu? Bir anlatsanıza bize.
Aslında çok basit şöyle anlatabiliriz. Diyelim ki cebinizde 1000 lira var.
Hı hı.
Ama siz bu 1000 lirayı tamamını harcamak istiyorsunuz. Bu tamamını vermek istiyorsunuz daha doğrusu. Ama siz 800 liralık bir elbise alıyorsunuz. Vatandaşa diyorsunuz hayır ben 1000 lira vereceğim diyorsunuz. Kabaca bu. Elinizdeki puan, Türkiye gerçeklerinde baktığımız zaman bir puan ve başarı sıramız var. Bir tercih listesi düzenliyoruz. Kuşkusuz asıl olan isteğimize göre tercih listesi düzenlemektir.
Evet.
Neyi istiyorsak, gönlümüz neyi istiyorsa ona göre tercih listesi düzenlemektir. Ama bu listeyi düzenledikten sonra varsayalım ki işte elimizde geçen yılın taban puanları ve başarı sıraları var. Buna göre eğer birinci sıraya yazdığımız bir program bizim ikinci sıraya yazdığımız, üçüncü sıraya yazdığımız programdan daha düşük puana sahipse biz otomatik olarak ÖSYM bizim en başa yazdığımız tercihimize göre bizi değerlendirecek. Birinci tercihimiz tutuyorsa hemen oraya yerleştirecek bizi. Dolayısıyla düşük puanlı bir yere kazanabiliyorsak eğer, daha yüksek puanlı bir yere ve puanımıza müsaade ediyorsa daha yüksek puanlı bir yere altlara yazmanın bir alemi yok.
Ama istiyorsak.
Tabii ki istiyorsak.
Şimdi düşük puanlı olsa da istiyorsak üste yazarız. O ayrı.
Elbette.
Ha.
İşte onu yazdığınız zaman, çok istediğiniz bir programı üste yazdığınız zaman, kendi puanınızdan daha düşük bir programı yazdığınız zaman ÖSYM doğal olarak orayı tutuyorsa önce orayı size yerleştirecek.
Tamam, anladım.
Dolayısıyla altta daha yüksek puanlı birini yazmanın alemi yok.
Sıralamaya dikkat edeceğiz.
İşte ona ölü tercih ediyor bu
Bu yeni jenerasyon öyle diyor hocam.
jargon. Yeni jargonda <laughs> evet.
<laughs> İstek sıramız önemli.
Evet.
Bunu tekrar söylüyorum.